Merhaba arkadaşlar, Çiçeklerin Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün de Gülşen Hanım'a bir kargo hazırlayacağız. Gülşen Hanım'a seçili kargo olacak. Hazırlamamız gereken bir kargo. Seçili bir kargo. Şöyle çelik bir pendes. Orijinal çelik pendeslerden bu arkadaşlar. Orijinal olan pendes. Şöyle şu taş kaktüs gibi olandan istedi. Bundan kendisine çelik koyacağım. Nasıl ayrılır bilmiyorum. İnanın nasıl ayrılacak. O kadar sert bir şey bu böyle. Oy. Şöyle şuralarını alırsın canım gelince. Şu alt yapraklarını, ondan sonra köklenir. Şöyle Loi istedi. Şuradan Loi'yi koyalım. Loi 026. Şöyle canım. Ne istedi başka? Kristat istemiş. Burada kristat. Evet, bunun kökü kopmuş, zedelemişim. Bunu koymuyoruz. Öbür taraftan koyalım sana canım kristat. Pendes bin bir surat. Şundan koyayım. Bunu da vallahi söke söke bir şey kalmadı ha. Şöyle. Ondan sonra Debi istemiş de bir bakacağım. Opalina, pıtırcık, Bangkoklu, renkli gül, Marvom, jelibon, kristat, kalın yaprak, top çiçekli, tizya'ya bakacağım. Prenses çamı, bin bir surat, pendes. Tamam. O bir taraftan bakalım onlara. Bir de şöyle Makasımı alayım. Şuradan Victor çelik koyacağım kendisine. Şöyle. Victor'ları çelik koyuyorum arkadaşlar. Köklü istemeyin. Buradan koyabileceğim başka bir şey yok bu taraftan. Pollux istemiş miydi? Blue Elf. Burada var mı Blue Elf? Şunları bilemiyorum ya. Blue Elf olabilir mi şunlar? Bakın şöyle yaparken kenarları zedelenmiş. Onun Blue Elf burada yok galiba. Şunlar şey Comicstum. Blue Elf yok burada. Öbür tarafa bakalım. Yoksa oradan da hallederiz. Şu sarı kividen istemiş. Bu renk geçişleri oluyor. Sarı oluyor. Turuncu oluyor. Buradan bir çelik koyacağım. Şöyle canım. Küçük ama koyacağım yani. Başka çaresi yok. Bunlar da küçük ama alttaki daha sağlam duruyordu. Şöyle. Buradan koyacağımız başka buradan yok. Şuradan Proplika koyayım kendisine. Ne anneciğim? Sor. Bakın havai kök de yapmış. Sor anneciğim, sor. Sor, dinliyorum ben seni. Efendim. Burada bir verikata tesbihim olması lazımdı benim. Biri kayboldun sen. Verikata tesbih. Nereye kayboldu? Heh, burada. İşte. Çok yavaş büyüyor arkadaşlar bu verikata tesbih. Sadece iki dal var bende verikata tesbihten.
Şöyle. İyi takip yapmış. Bu normal tespihin arasında bir daldı bana. Şurada kaldı bakın. Bu çiçekleri karanfil gibi kokuyor. Ay. Bak. Bak canım kristat burada sana. Kocaman. Prenses çamı. Ondan sonra şuradan stahli çıkaralım köklü kendisine. Şöyle canım stahli. Şu çamlı olandan. Benim şu graftodan. Ondan sonra başka sevdacı köklü var mı bakıyorum. Bangkoklu şöyle. Şöyle Bangkoklu. Bakın şuradan bir tane Veroigiz. Bakın hep köklenmiş. Pıtırcık giderken koyacağım. Şu tür köklensin diye koymuştum. Şu türden koyayım. Ghost. Şöyle koyayım. Bunlar istemedi ama hediye gitsin. Bir defteri tekrar kontrol edeceğim arkadaşlar. İstediği türlere bakayım. Şöyle. Neler istemiş? Ha, Debi, Lotus, Blue Elf. Burada var mı Blue Elf? Bin bir surat burada köklü var.
Piramit desenli olandan şurada koyayım. Ay defteri de yere koyacağım bilemedim. Bak canım. Şurada. Şundan. Sevda ağacına bakacağım. Afra istemiş. Afra çelik şöyle koyacağım. Debi. Debiye bakacağım. Debi, debi, debi. Arkadaşlar debiyi ayrı bir bulayım koyayım. İnanın çok saksı geziyorum. Sizin de kafanızı döndürmek istemiyorum. Verigata örtücü. Hangisi? Letizia, evet. Letizia. Şurada Letizia var. Şöyle kocaman bir anaç Letizia. Şu yanında da şey söküldü. Pembe jeli. O da gitsin. Sevda ağacı, buna baktık. Köklü değildi. Köklü var mı diye bakıyorum. Köklü yoksa onu koyacağım. Sevda ağacının. Lotus istedi. Lotus. Şu canım. Bak. Lotus. Şurada bir sevda ağacı var. Bakayım köklenmiş mi? Evet, köklenmiş. Sevda ağacı köklü. Başka neler istemiş? Ay, o kadar çok yazışmalarım oldu ki unutuyorum arkadaşlar. Letizia, Kristal, Jelibon, Marrom, Marrom koydum. Bangkoklu pıtırcık giderken koyacağım. Ha, Opalina, Debi. Onlara muhakkak bakacağım. Afra koydum. Profilika koydum. Stahli koydum. Onları çekmedim çünkü profilika çektim mi? Çektim galiba. Blue Elf'e bakacağım. Taş kaktüse bakacağım. Sevda ağacı koydum. Özel semper bebek. Şurada en büyüğünden koyalım. Bir de şurada.
Şöyle iki tane koyayım. Tamam. Biri koydum ben. Heh, şunları da alalım. Şöyle. Yine bir kontrol edeyim. Hemen dönüş yapıyorum size. Opalina istedi. Opalinalarımı buraya getirdim. Şunlar benim büyükler anaç. Şunlar küçük opalinalar. Canım çok istediğim opalina ama şu var ya, en büyük opalina şu. Biraz küçük ama çok istedim. Onu koyacağım. Şimdi şuradan arkadan da koydum ama yine de şu Lola. Şundan koyacağım. Kendisine çok güzel bir tür. Ama böyle güzel gelişmiş bir bebeğini göremiyorum. Hepsi küçük. Ay. Alamadım. Ay alamadım. <laughs> Bak canım, burada var bunun aynısı, küçük ama sen onu büyütürsün zaten demiştin bana, küçük küçük olsun. Ben büyütürüm demiştin. Oh, şundan bir çelik koyayım sana. Şöyle canım. Bundan da koydum, ondan da koydum. Bak canım. Şu da çok güzel bir tür. Hatta bu kök falan yapmış burada. Şöyle havai kökleri var. Böyle böyle yukarı yukarı kol atarak büyüyor. Bundan koydum. Bir de şu 5 fulun şurada bir bebeği var. Gel sana onu koyacağım. Şöyle. Bak canım şunda.
Bundan koyacağım. Ay, şundan var. Ben nereye gösteriyorum? Bak, bu da çok güzel oluyor. Kocaman kocaman. Ondan koydum. Olabildiğince çok koymaya çalışıyorum arkadaşlar. Şunlardan hediye koyayım. Şöyle küçük ama kendisi de küçük olmasını istediği için sorun teşkil edeceğini zannetmiyorum. Çok anlayışlı insanlarsınız arkadaşlar. Anlayışınız için çok teşekkür ederim. Beni anlıyorsunuz. Şu küçük buralardan da koyalım. Şöyle. Oh. Bir de bunlar burada kalsın. Bu tarafa geçelim. Dibi burada var. Küçük. Umarım bu dibinden köklü gelsin istiyorum. İnşallah köklü gelir. Ama köklü gelmedi. Şöyle koyacağım canım. Köklü gelmedi canım ya. Köklü gelmesini isterdim. Şuna bakayım. Yok, bu da gelmedi. Şöyle koyman yeterli olacaktır onu. Toprağa köklenecektir. Ama hiç içime sinmedi bu ya. Yok yok ki debi kalmadı arkadaşlar. Yani herkes istedi, ayrıldı. Debiler debi kalmadı ki, yok. Ben yine de bakacağım sana canım. Şunu bir koyayım. Hatta şunu da koyayım. İkisini de koyayım canım sana ya. İkisini de koyayım, tamam mı? İkisi de gitsin sana debinin. Bir de şey koyacağım. Topsi koyacağım bak. Şu benim topsi var ya, kalpli yapraklı, çok tatlı. Yerim ben seni. Köklü ondan koyacağım. Tamam canım. Herhalde oldu. Umarım eksik bir şey yoktur. Olursa tekrar kontrol eder, ekleme yaparım.
Şöyle Vera Higgins bakın kökleniyor. Şöyle bir tane baldi koyacağım. Bir tane Mendoza koyacağım kendisine. Bir tane şöyle Nussbaum koyacağım. Bir tane şu çiçek, sarı çiçekli olanın çeliğini koymuştum şuraya. Ondan koyacağım. Şu tür neydi ya? Bu da köklenmiş. Bu neyse, bir tane de ondan koyacağım. Aqualis söylememiş ama benim Aqualis'ler bakın renklenmeye geçtiler. Aqualis koyacağım kendine. Şöyle karanlık düşüyor. Bakın. Bol bebekli Aqualis. Oh. Devam. Devam. Devam, devam, devam. Evet, bebeklerime bakın. Ve yaprak bebeklerim büyümeye çalışıyorlar. Ölenler, çürüyenler, kaybolanlar. Neyse. Evet, kalanları da ekleme yapacağım arkadaşlar. Şu profilika bakın, köklü. Bir de şurada küçük ayınım var. Bunlardan anca şey koyabiliyorum, çelik koyabiliyorum. Şöyle Verigata, Siboldi, şunun geçişlerine bir bakın. Ondan koydum. Bin bir surat koydum. Loy koydum. Debi koyacağım. Opalina koydum şöyle. Çabuk atılım gösterecektir. Birkaç ekleme daha yapabilirim. Bir de birkaç tür daha koyacağım. Ekleme yapmadığım burada şey vardı. Pıtırcık vardı. Onu koyacağım giderken. Üstüne not alıp yazarım. Ondan sonra kargosunu çıkartırım. Evet, güzel günlerde büyüsün inşallah. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.